Evet arkadaşlar, merhaba. Uzun zamandır konuştuğumuz, video çekmek için sözünü verdiğimiz poke varus videosunu bugün çekiyoruz. <clears throat> Şimdi burada e, Illaoi banı gelmiş. Bu çok garip. Niye? Hani sebebini bilmiyorum. Belki ilk maçlardadır. İlk maçları hatırlamıyorum. Bayağı önceki bir bir buçuk ay falan oldu herhalde. dokuz, on, dokuz nokta yedi diyorum. on nokta yedi, biz on nokta ondayız. Illaoi, Kalista, Trundle geliyor. Kalista, Trundle biliyorsunuz ki çok güçlü. Trundle da biraz hani biliyorsunuz ki biraz böyle mobil olmayan şampiyonları bozan şampiyonlar. O yüzden bile banlamış olabilirler. Bir de bu dönemde Graves daha tam etkin değil. Trundle çok O P olduğu bir dönem. Biraz eskilere, eskiye dönük meta. O yüzden bu meta çok değişmedi ama değişen şeyleri ben size söyleyeceğim zaten. Aphelios, Senna, Sett. Aphelios'u Senna bura-, burada biraz daha güçlü. Bir tık daha az nerflü. Varus direkt çekiliyor. Buradan direkt Miss Fortune artı Var-, Jarvan geliyor. Miss Fortune artı Jarvan neden güçlü? Varus'a karşı gayet okey. Aphelios'la Senna banlı. Miss Fortune gayet okey bir pick. Çünkü zaten Kalista da banlı. İnanılmaz iyi A D carry'ler zaten yok. Miss Fortune Jarvan'ın da kombosu güzel. Hem de Jarvan o kadar da kötü bir jungle değil ve Trundle banlı. Jarvan'a karşı genelde cevap olarak Sejuani alınıyor. Sejuani alınmasının sebebi de Jarvan Sejuani'yi jungle'da yakalayıp öyle kolay kolay kesemiyor. Ve Sejuani scale olarak yani uzayan oyunda genelde güçlü olan şampiyon oluyor. Hem tank çünkü hem C C'si var. O yüzden bu tarz şeyler güzel oluyor. Burada direkt LeBlanc, LeBlanc mı geliyor? Yok, Jayce aldılar. Oo. LeBlanc'ı karşı taraf aldı. Şimdi garip oldu. Yani garip dediğim şöyle aslında. Jayce e, bayağı hani Sejuani ile gerçekten baskı yaratabilecek şampiyonlar. Ama bakalım ne olacak. LeBlanc da blind olarak gayet okey bir pick. Ve mesela bakın şöyle şunu anlayabilirsiniz. A P K mesela LeBlanc ban almış ama hiç mid lane banlamıyor ikinci phase'de, görüyor musunuz? Ya bunun sebebi ne demek? Ben LeBlanc aldığımda sen istediğini al. Ben her türlü LeBlanc'ta oynarım. Ki LeBlanc gerçekten şu an LeBlanc, Zoe, bu şampiyonlar şu an gayet Syndra. Bunların böyle çok büyük counter'ları, inanılmaz, o bunu aldı bittim ben diyeceğiniz hero'lar yok. Kassadin, Lissandra falan okey LeBlanc'a karşı ama LeBlanc her türlü oynanabiliyor. İnanılmaz counter yok. Braum'la Tahm Kench banlanıyor. Dördüncü pick'ten büyük ihtimal sağ taraf support alacak. Evet, Ornn banı gelmiş. Ornn ve Malphite geliyor Jayce'e karşı. Ee, ikisi de yani Jayce'e karşı böyle çok tank ve hafif de hasarı olan, armor stacklediği zaman sıkıntı yaratan şampiyonlar genelde güçlü. Mesela Sion fena değil karşısında. Malphite iyi Comet'le. Ornn bir tık daha zayıf diğerlerine göre. O da iyi yani. İkisini de banlıyorlar. Dördüncü pick'ten dediğimiz gibi Nautilus geldi. Support pickleyecekleri belliydi çünkü supportları banladılar. Evet, Sylas geldi. Blind.
Pardon, Blind değil. LeBlanc'a karşı Sylas geldi. Ve Support'a Nautilus'a karşı Dragon X'in çok fazla yaptığı Morgana Varus kombosu geldi ve özellikle ve özellikle Nautilus'ların Nautilus'lara karşı çok fazla Morgana oynuyorlar. O seri burada başladı diyebilirim. Bundan sonra en az dört beş maç Varus Morgana oynuyorlar. Hatta şöyle diyeyim size, Morgana falan banlamaya başlıyorlar diyeyim size. <laughs> Siz anlayın. Yani rakipleri. Bakın Sion geldi bu arada. Jayce'e karşı. Harbiden tutturduk. Şimdi aa izledin zaten koç, izlemişsindir falan diyenler var. Evet, maçı izledim ama hani çok eskiden izledim. Hatırlamıyorum yani şeyleri falan öyle çok fazla. Olan olayları vesaire. Evet, şimdi bot lane'de normalde hani şu an iki tane range şampiyon var sol tarafta Dragon X'te. Ee, bu ne demek biliyor musunuz? İki tane uzakçı şampiyon varsa bot lane'de onlar genelde e, gank'e açık hero'lardır. Mesela Varus Karma, Varus Janna, Varus Lulu, Varus Morgana gibi gibi bir sürü şampiyon. Bunların hepsi, uzakçıların hepsi genelde gank yediğinde bayıl, bayılma deriz biz ona. Bayılan şampiyonlardır. O yüzden ona göre oynamaları gerekiyor. Şimdi LeBlanc Sylas matchup'ı nasıl? Bence LeBlanc bir tık daha güçlü early'de ama tabi belli levele geldikten sonra eğer eşit giderlerse Sylas gerçekten güçlü oluyor. Burada Jayce early'de dövüyor. Bunların hepsi normal şeyler. Şu vardı bu arada çok önemli. Az önce attık yani şuradaki. Bu bayağı önemli. Çünkü jungle'ın yerini öğrenmek bu dakikada inanılmaz önemli. Şu an bakın şöyle diyeyim size. Hani siz diyorsunuz ya, ya ben jungle'ım ya şurada gözüksem ne olur falan diyorsunuz ya. O kadar önemli ki bakın şöyle diyeyim. Sion şu an early'de zor bir koridor oynuyor değil mi arkadaşlar? Jayce şu an Jarvan'ı botta gördü. Şu an Sion'un yaşadıklarını bir hissedebiliyor musunuz? Veya Jayce olduğunuzu bir düşünün. Oh, Jarvan zaten botta, ben bu adamın ağzına sıçayım triplerini giriyorsunuz. Bunlar oluyor. Bot lane'de işkence Miss Fortune Nautilus adına başladı. Bu arada Varus'a pot giriyorlar. Yani musibet iksiri başlıyorlar. <clears throat> Dive mı geliyor? Aman Allah'ım. Yok, yemedi. Bakın bot lane hemen pushladı. Jarvan'ın da nerede olduğunu biliyorlar zaten. Rahat rahat oynuyorlar. Yine klasik az önce dediğimiz konu. Plate almaya çalışıyorlar. LeBlanc Sylas'ın base'ini bozdu. Bu arada Sejuani LeBlanc'a gank atabilecek, yani LeBlanc'a gank atabilecek en son hero Sejuani falan sanırım. E, gank atma ihtimali çok düşük. Bakın base bozmak için ne yaptı adam gördünüz mü? Adam base'ini bozmak için neler yapıyor? Çünkü o H P ile o koridorda durduğu her saniye LeBlanc avantajlı. Neden? bir. Üstünlük sağladı. O üstünlüğü devam ettiriyor. iki. Sylas'ın atıyorum kill potansiyeli varsa o kalkıyor. Atıyorum LeBlanc'ın gank yeme ihtimali varsa o kalkıyor. Neden kalkıyor? Ağzı canlı Sylas counter gank yerlerse falan direkt ölebilirler. O yüzden hani LeBlanc çok rahat bir koridor geçiriyor şu dakikaya kadar. LeBlanc bence gayet iyi oynuyor şu dakikaya kadar.
Jarvan'ı buldular jungle'da. Sejuani bu arada bu tarz şeyler de kesebilir. Jarvan'la şunu çok fazla yapıyorlar arkadaşlar. Bakın. Q attı Sejuani. Şu tarafa doğru kaçabilirdi. Jarvan direkt E Q atabilirdi. Ama Jarvan bir tık geri çıkıyor. Bir tık geri çıkıp E Q attığınızda çok daha rahat kaçabiliyorsunuz. Çünkü buradaki oyuncuya knock-up atıyorsunuz. Havaya zıplıyor. Hiçbir şekilde şey yapamıyor. Normalde mesela üstünde stun var. O stun'ı atamıyor. Ama dümdüz E Q atsa Sejuani biraz koşup smite atabil-, smite bile atsa işte stun falan atıp daha çok sıkıntıya sokabilirdi. Burada işkence başladı. Bakın top lane direkt kazanıyor Dragon X'in. Bot lane direkt kazanıyor. Mid lane biraz iş-, işkence çekiyor ama o birazdan o işkence biraz son birazdan son bulacak. Aha. Eyvah eyvah. Flash'ını aldı. Şu an büyük sıkıntı o Sion. Bakın. Bu koridoru pushlamıyor şu an Doran. Ve bu oyuncu on yedi on sekiz yaşında bir oyuncu. Daha ikinci senesi falan. Hatta belki ikinci split'i. Bu wave'i pushlamıyor. Bizde herkes bu wave'i pushluyor. Adam bir teleport atıyor. Bizde şey oluyor. Bilirsiniz bunu. Sizin top lane'iniz iki levelde karşı top lane'i kesiyor. Diğer wave'i pushlarken karşı top lane teleport atıp sizin top lane'i kesiyor. Sonra sizin top lane'iniz teleport atıp karşı top lane'i yine kesiyor falan. Burada öyle şeyler göremezsiniz. Bak. Burada adam burayı pushlamıyor. Çünkü niye? Lan diyor ki bu adamın teleportu var. Ben diyor ne uğraşacağım? Ben de base'leyeyim. Adamla aynı anda geleyim lane'e. Adamla aynı anda geldiğim zaman baskımı devam ettiririm diyor adam. Ben de base atayım diyor. Adam diyor teleport atarsa ben de atacağım. Adam atmazsa ben de atmayacağım mantığıyla base atıyor. Bak Sion yavaş yavaş dövmeye başladı. Ya dövmeye dediğim daha çok durabiliyor şu an. Az önceki şeye göre ve Ignite'ı var şu an. Ultisi falan var. Jayce biraz kötü oynarsa direkt kesebilir. Ama Sejuani farkını koyacak mı oraya? E flash'ı var Jayce'in. Aha. Ha, öldü öldü öldü. Ya at oğlum aşağı Sion. Basic çok mesela çok basit öldü Sion. Bunu biraz sıkıntısını yaşayacak çünkü tele bak adamın teleportu yok bu sefer diyor ki Jayce. Ha adamın teleportu yok, ben burayı her türlü pushlarım zaten diyor. Orayı pushluyor. Teleport ol- olmadığı için karşısındaki top lane'in. Bu gayet okey. Hop bir tane de plate aldı. Mis. LeBlanc bu arada bayağı iyi oynuyor şu an laning'i. Gerçekten tebrik ederim yani. LeBlanc harbiden iyi oynuyor. Varus'un tek Q'suna bakın arkadaşlar. Tek Q ile attığı hasara bakın. Bir de item farkı çok fazla şu an. Normalde Miss Fortune falan oynadığınızda her zaman ilk base'inizde A M K kılıcı almak istersiniz. Ama Varus olabildiğince uzun kılıç alır. Ve erken base atması falan onun için çok önemli değildir. bin yüz gold'da base atmış adam. Teleportunu kullanmış Deft. Burada gelmiş Miss Fortune bin yüz gold'da atmış. Bunu almış. Bu item bu dakikada çok kötü ve cam biçeni çok geciktiriyor. Neden derseniz bin üç yüzlük, bin üç yüz gold cam biçeni geciktirmiyor da şunu geciktiriyor.
Çok güçsüzleşiyor. Şu an mesela bin üç yüz gold olana kadar Miss Fortune'un bir daha base atmaması gerekiyor. Atıyorum yedi yüz gold'da base attı Miss Fortune. Eyvah eyvah. Base, belki item almadan gelecek veya Doran Blade falan alacak vesaire vesaire. Hatta Doran Shield almış Varus Morgana var diye. O yüzden Miss Fortune base atmak istemiyor. Ama karşısında Morgana ile Varus var. Bakalım ne olacak. Mesela şu an Morgana Varus. Bakın bot lane'deki farka. Mesela biz Varus hakkında daha çok konuşalım. Şu an mesela Varus yirmi C S önde. Daha şimdiden. Ve bu tarz yani Kore'de bile yirmi C S ise bu fark, emin olun normalde daha fazladır. Bakın direkt adam at ultiyi. Bak at ultiyi, at D'yi ki attı Q'yu, cana bak. Ve şimdi baskı kurmaya devam edecekler. Bakın bir de şöyle bir dipnot. Wave'i freezeledi. Wave freezeliyken çok fazla minyonu varken, çok fazla dedim, bir wave daha geliyor şimdi yolda. O wave ile beraber üç, altı, yedi. altı tane de arkadan gelse kanon minyon wave mi bilmiyorum. Hadi bir tanesi öldü. on iki tane minyon olacak şimdi. Bu on iki minyonla <clears throat> bayağı sıkıntıya sokabilirler. Burada gank yiyorlar. Jarvan'dan E Q'yu bir güzel dodge'luyor Morgana. Burada bu arada Dragon X'in bot lane'in tek hatası belki oyundaki burası arkadaşlar. Bakın izleyin. Flash'ı var Morgana'nın. Flash'ını atıyor. Jarvan bayağı iyi oynuyor. Deft ilerliyor. Bir canı kalıyor Jarvan'ın. Burada Nautilus'un ultisi altı level oluyor galiba orada. Bakın beş levelken bakın burada beş level. Burada Morgana ölünce altı level oluyor. Deft onu görmüyor sanırım. Sejuani de counter gank atıyor ama burada Miss Fortune flash atıp Varus kesiyor. Burada Sejuani triple kill atıyor. Sejuani'nin triple kill'i arkadaşlar. Ve Jayce Jarvan'ın nerede olduğunu bildiği için burada baskısını çok üst düzeye çıkarttı. Üst seviyeye çıkarttı şu an. Baskıya devam ediyor. Hemen bakalım burada bir şeyler olmuş. Sejuani'yi yakalamışlar. Nautilus flash atmış. Oy, Varus'un Q'ya bak. Direkt Jarvan'ı snipe'lamış oradan Deft kardeşimiz. Bakın farm farkına bakın. seksen beşe altmış. Emin olun Kore'de bunu çok az görürsünüz. Hani çok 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 az görürsünüz. Oo, trade'e bakın. Bak bak trade'e bak. Bak LeBlanc ultisini çalmış. W atıp W, hani LeBlanc'ın W'sunu atıp direkt W atıyor. Sonra geri dönüyor. Hop free H P dolduruyor. Adama da damage atıyor. Mis gibi geri dönüyor. Mantıklıymış bak, bunu beğendim. Kullanırız bunu. Evet, Morgana Varus'un e, şimdi Morgana Varus bak yine aynı şey. Gördünüz mü? Her ultisiz olduğunda atıyor. Her ultisiz olduğunda neredeyse atıyor. Adamın canını azaltıyor. E çünkü Sejuani de bota geliyor. Şu an Jarvan da bota gelmek zorunda. Ama şu an şöyle bir sıkıntı var. Jarvan'la Sejuani bot lane'de aynı anda olduğu zaman e, Jarvan, Nautilus ve Miss Fortune'un kazanma ihtimali yok. Çünkü Sejuani çok güçlü, Varus çok güçlü. Bakalım neler olacak. Bakın Miss Fortune farmlara neredeyse gelemiyor bile. Bir tane daha E yedi. Nautilus bir tane daha Q yedi. Hop Jarvan girdi ama Jarvan Büyük sıkıntı. Hop, Sejuani ulti attı. Oy oy oy. Şimdi bakın burada sıkıntı şu arkadaşlar. Az önce Sylas LeBlanc olayında söyledim ya. Sylas'ın canı az. İşte LeBlanc gank yemez o yüzden. Şimdi burada Miss Fortune'dan atıyorsun, canı belli. Tamam mı? Flash'ları zaten yok. Şimdi Jarvan girdin diyelim. Burada Jarvan şunu hayal ediyor büyük ihtimal. Ben ulti atarım. Zhonya'm var. Miss Fortune arkadan ulti falan atar. Keseriz. Tam da Miss Fortune ulti atarken Varus buradan tık Q'yu bir koysa buna. Legolas misali. Direkt ölecek. Adam onu hesaplamıyor büyük ihtimal. Bence burada Jarvan bir tık kötü oynuyor. Burayı salması lazım. Sejuani de arkadan geldiği için burada hatta Varus biraz daha iyi Q atsa, bakın. Varus şöyle atsa Q'yu şuradan. Sadece Nautilus'u tutacak şekilde atıyor. Varus, Jarvan da ölmüştü yüzde yüz. Ama buradaki Kore'deki seviye şöyle bir seviye arkadaşlar. Kill'den daha çok önem verdikleri şey farm ve kule. Burada bir tane daha plate alıp geri çıkacaklar büyük ihtimal. Dragon alınıyor. Bakın farm farkına tekrar bakacağız şimdi. yüz ikiye yetmiş üç. Çok fazla. Yani Varus'un üstünde şu an gold var. Yani bounty var. Ödül. Şu an Miss Fortune tarafı ee, swap attı ve Herald'ı almaya çalışıyor. Ama böyle durumlarda e, illa bu Herald'da bir şeyler yapmak zorunda değilsiniz. Az daha çalıyordu. Herald'da bir şeyler yapmak zorunda değilsiniz. Varus zaten çoktan botu pushlamış. Zaten iki üç tane plate almışlardı. Burada Sion'un base'ini bozuyor. Bakın Varus tüm plate'leri aldı buradan. Şu an eğer orada bir daha mı bozacak lan? Vallahi bir daha bozuyor galiba. Hatta kesiyorlar. Aman Allah'ım. Oy bak bu çok kötü işte. Şimdi bakın top'a Herald bastılar ama kuleyi alamadıkları sürece Varus bottan ilk kuleyi alacak. İlk kuleyi de verirlerse bu move'a rağmen Varus botta tek başına X P alıyor şu an. Miss Fortune birkaç kişiyle X P alıyor. Hatta fight atıyorlar. Belki minyonların yarısını kesemiyor. Ama Varus şu an kafası rahat. Oh diyor, farmları alıyorum diyor. Ben benden diyor kralı yok diyor. Hop top'ta bir de fight çıktı. Uy, Morgana'nın Q'ya bak. Ha bu seviyede de Q tutturmak çok zordur lan. Varus'tan teleport gelmiş. Oradaki plate'lere de göz koydu. Deft. Oha. Sylas'ın attığı hasara bak. Jarvan onu hayatta kesemez bu arada. Öyle bir şey yok Jarvan. E, LeBlanc teleport attı. Oy, Chovy. Aha, W. Vallahi geldi. Aha. Ananı avradını. Maça bak. Anla kiliye bak. Buradan sonra A P K büyük sıkıntı. Jar Onu da mı kesti? Jayce ne yapıyorsun oğlum sen? Şşş. Oğlum bir sakin lan. Aha ona da dönüyor. Aha ona da vur oğlum.
Zınk. Yat oğlum aşağı şimdi. Morgana Miss Fortune'u kesti. Oğlum bu ne oluyor lan burada? Varus nerede? Varus ultiyle ulan. Lan Varus sen az değilsin ya. Adam adam sniper misali takılıyor chat. Adam geliyor sağdan soldan onları, bak farm farkına bak. Yemin ederim Kore'de çok az gördüm ben bu farm farkını. Ben o yüzden bunun analizini yapmak istedim. Yani mesela bakın diğer koridorlara, adam Sion oynuyor. Ne kadar büyük bir işkence çektiğini gördünüz tapta. yirmi C S fark var. Ama bot lane'de şu an altmış milyon fark var. Bak altmış milyonu ben Kore'de hiç görmüyorum. Yani çok nadir görüyorum. Çok nadir. Bakın burada yine fight mı var? Sejuani çok tank. Sejuani'nin önderliğinde Varus Q'yu geliyor. Oh. Nautilus'a vurdu Q'yu. Bak burada Nautilus'u bırakıyorlar. Miss Fortune'a gidiyor. Bak Sylas'a bak. Çoğu adam buna gider. Adam gidip onu kesiyor. <laughs> Varus'un Q attığı flash atıyor. Yalnız bu maçta da Jayce de fena oynamış ya. Komp da fena ha. Morgana, Jayce, Varus. Kompa bak. Kanser. At oğlum aşağı Jayce. Ee, Dragon'u da alıyorlar. Morgana Q'sunu yiyen ölüyor zaten. Hani Morgana Q'sunu yiyenin herhangi bir şey yapma ihtimali yok şu maçta. Aha. Direkt bırakıyorlar bak. Çok mantıklı işte bak. Bizde Türkiye'de veya herhangi bir böyle Kore'den daha düşük seviyedeki şeylerde bunu kovalıyorlar Sion'u. Dibine kadar. Biz de kovalamıyoruz abi. Mis gibi. Adam direkt bizde diyorum bak. Kore'yi benimsemişim demek ki. Oha! Jarvan'a attığı damage'e bak. Tamam Morgana Q'su da var da yine çok lan. Oha. Oha. Bu arada Miss Fortune'un cleanse'ini alır. O büyük sıkıntı. Şimdi yaklaşamayacak Miss Fortune. Orada Morgana'ya bir girdiler. Varus snipe'lamaya devam ediyor. Oha! Jarvan attığı damage'e bak. O ne lan? Komet olsa ölmüştü. Zınk. <laughs> Abi adamların kompa bak. Fena kanser. Uy. Bir tek şu an Sion'a vuramaz Varus. Sion'a harbiden vuramaz. Midi pushluyor yine. Varus ölme lan. Ölme lan. Kıyamam sana ya. Ulan Deft. Yalnız Sylas da fena. Oğlum herkes çok iyi oynuyor ya. Cık, ah ah. Vallahi canım çekiyor şöyle görünce. Varus nerede Varus? <laughs> Varus'un teleport attığı yere bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kaç oğlum. Güzel. Yine tek attı orada. Baron mu alıyorlar? Baron alıyorlar.
Oğlum adamın attığı hasara baksanıza ya. Bak Varus'u izleyin. Bak Varus ulti attı Jarvan'a bak tık. Bu ne oğlum? İnanılmaz fazla vuruyor cidden. Tamam bak diğer takım arkadaşları da iyi oynuyor ama hani Varus öndeyken gerçekten çok saçma bir hasar çıkartıyor ya. Hani harbiden saçma. Bakayım şu dakikalarda Q tutturacak mı hiç? Bak. O ne? O ne lan? Morgana'nın flash'e bak yalnız. Tamam bak. <laughs> Morgana'nın Q'su bu kadar. İzliyoruz. <laughs> Bu ne? Sejuani ultisi. Sejuani. <laughs> Olur öyle, olur öyle, olur öyle. Varus'a bak. Bak yine snipe bekliyor arkadan. Tık. Tık. Sylas Sion ultisiyle gezerkene. Tık çak oğlum köyü. Hoppala. Dalga geçiyor bir de bak. Bir Q daha at bakayım Varus. Şöyle bir keyfim yerine gelsin. Oğlum bu ne ki? Adamlara oyun oynatmıyorlar ki oğlum. Benim karşımda olsa bu vallahi söverim. Oha. Miss Fortune dönüşe bak. <laughs> Aha. Oğlum bu ne? Bu şey oldu ya, şey videosu. Serdar yavaş, sen yabancı değilsin Serdar. Bak bir Q ile hem Nautilus hem Jarvan ölüyor. Serdar yavaş. Bu ne oğlum? Bak bak. Adamı LeBlanc'a attığına bak. Önce Sion'a çarpıyor bir de o Arrow. <laughs> Yani maç böyle adamların hiç hani baktığınız zaman böyle aa bunlar ne ya çok basit gelenler olabilir. Ama hiç o kadar da kolay değil arkadaşlar bunu sağlamak. Takımca böyle oynuyorlar. Bitmiyor mu lan? Bitirmiş valla. otuz yediye dokuz skor. Oha. Yeni, yeni fark ettim onu. Arkadaşlar biliyorum böyle hep Varus oha falan gibi oldu maç ama cidden harbiden de ohalık bir maç bence. Yani takımdaki herkes iyi oynadı eyvallah. Hani Chovy falan da Sejuani de çok iyi oynadı mesela. Jayce Top'ta bayağı iyi oynadı. Ama buradaki benim amacım size Varus'un hani kullanım şekli. Adamlar böyle etliye sütlüye karışmadan sessiz sakin. Yani Varus'la Morgana adın hani için söylüyorum bunu. Diğerleri fightlarken onlar böyle çok fazla fight'a gitmeyip arkadan snipe'lamaya çalışmak.
Asıl amacı adamın ve asıl en büyük amaç şu: bot lane'deki o üstünlük. Bot lane'deki o üstünlük sayesinde aslında bunların hepsi oluyor. Farkındaysanız early'de mesela Sylas gerideydi. Ama bot lane'de üstünlük oldu. Morgana tek başına gitmek git, gitmek zorunda, işte gidebildi, gezebildi. Atıyorum Miss Fortune Nautilus bot lane'i bırakıp top lane'i çıkmak zorunda kaldı. Bunların hepsinin bedelini ödediler. Bedeli de bu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım daha daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Ee, bundan sonraki videom hakkında da büyük bir ihtimalle Luger'in e, nasıl e, West'te, Top on'da falan olduğu hakkında Luger analiz gelebilir. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim. Altına yorum olarak fa- farklı şeyler istiyorsanız yorum olarak atabilirsiniz. Görüşmek üzere.